Çatışmasızlığın kalıcı olması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin acilen bir demokratik entegrasyon yasası, yani barış yasası çıkarması gerekmektedir. Silahların susması aslında bir sonuç değil, bir başlangıçtır. Asıl hedefimiz eşitlik ve adalet üzerine kurulu toplumsal rızaya dayalı pozitif barıştır. Barışı sadece çatışmasızlık hali olarak değil, demokrasinin inşası olarak gördüğümüzü bir kez daha buradan ifade etmek isterim. Yüzyıllık güvenlikçi politikalar ve terör söyleminin iflas ettiği bir dönemdeyiz. Artık meseleyi bir asayiş sorunu olarak değil, birlikte yaşama ve bir demokrasi sorunu olarak gören demokratik akıl devrede olmalıdır. Biz demokratik bir akla destek vermek ve ona dahil olmak için bu raporu yazdık ve önerilerimizi de rapora sıraladık. Biz bu ülkenin barışı güvenlikle değil, hukukla kuracağına inanıyoruz. Raporumuza gelecek olursak, tabii ki bu rapor hukuk politik bir rapor değerli arkadaşlar. Politikadan, politik tercihlerden yoksun bir hukuk söz konusu olamaz. O nedenle Kürt meselesi gibi siyasal ve hukuksal boyutları olan bu meseleye dair rapor yazılıyorsa bu rapor hukuk politik bir rapor olmalıydı ve raporumuzun omurgasını da buna dayandırdık. Buradan hareketle raporumuzun barış ve demokratik toplum sürecinin ana odağı olan Kürt sorununu tariflemeye çalıştık. Sorunun doğru tarifi, doğru çözümü de beraberinde getirecektir. Biz raporumuzda en azından bunu yapmaya çalıştık.